Arkadaşlar, dün gece mahalleden tuhaf bir ihbar aldık. Gizli bir sevkiyat deniyor ama ne olduğu belli değil.
Koli taşıyan biri görülmüş. Gece vakti. Sessiz sedasız.
Abi kesin bir bit yeniği vardır. Kim geceleri koli taşır?
Panik yapmayalım. İçeriği belli olmayan ihbarlar genelde yanlış anlaşılma çıkar.
Yanlış anlaşılma deyince o sokakta gece açık olan tek yer Tolga amcanın bakkalı.
O zaman gidip bir selam verelim.
Hoş geldiniz çocuklar. Bugün yoğurt taze. Moral biraz bayat.
Tolga amca, dün gece depoya koli koymuşsun.
Evet ama vallahi kötü bir şey değil.
O zaman neden bu kadar tedirginsin?
Çünkü insanlar anlamıyor kızım. Hayali bile suç sanıyorlar.
Abi bu ne ya?
Mahalle gecesi yapacağım. Sahneye çıkacağım.
Bunu mu sakladın?
elli yaşından sonra hayalim var dedim diye güldüler evladım.
Bazen insanlar hayalleri görünce korkar. Mahalleli tekrar aramış. Bakkalda gizli bir organizasyon var diyorlar.
Abi adam sahne kuruyor, millet savaş çıktı sanıyor.
Mahalle klasiği.
Gidelim çocuklar. Bu sefer gerçekten ne olduğunu herkes görsün.
Baba, olay yerine çok yakınız. Hemen gidelim.
Ben Tolga, bakkalım ama içimde kalan çok şey var.
Tolga amca, herkes seni konuşuyor.
Çocuklar siz mi geldiniz? Ben suç işlemedim. Sadece kendim olmak istedim.
Devam et Tolga amca, dinleyen var.
Giderim kralına lili halili halili fincanlım.
Tolga amca, bizi yanlış bir operasyona sürükledin ama doğru bir şey yaptın.
Vallahi abi ben hem güldüm hem düşündüm. İkisi bir arada nadir olur.
Ben hala diyorum, bu kadar kolik görünce insan bir tedirgin olur.
Usta sen koli görünce tedirgin oluyorsun. Ben kredi kartı ekstresi görünce oluyorum.
En azından benim tedirginliğim görevle ilgili.
Benimki de hayatla ilgili.
Abi siz ikiniz mahalle gecesine çıkın. Seyirci hazır.
İkiniz de susun, Tolga amcanın gecesini çalmayın.
Yok yok sorun değil. Hüsnü Bey'i alırım. Mesut Bey kapıda güvenlik olur.
Ben mi? Niye?
Çünkü suratın zaten girişte caydırıcı.
Büyük operasyon bazen bir bakkalda biter.
Yarın indirim var. Kavga etmeyenlere yüzde on beş. Mutluluğu verin aratmayın. Gölgelerin çoğu.